Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass açıyoruz. Hemen şöyle. Rozetler de güzel. Aslında şu an isteğim Amber'ı açmak. İnşallah da açarım. En sevdiğim karakterlerden biri. Al, al rozeti. Bunu da al. Ver onu elması. Al bunu. Bunu da. Çok hızlıca açmak istiyorum aslında. Hemen şöyle tıkır tıkır. Bu ne? <laughs> Çok tatlı. Ve şuradan hemen 1000 krediyi alalım. Ve arkadaşlar Amber'ı açtık. Vallahi billahi Amber'ı açtık yani. Helal olsun. Sandy'yle değiştirebilirim aslında. Aa, ne diyorsunuz? Hem kostüm alırım. Yok ya, Amber aç işte. Evet, ne açılıyormuş? Oo. Sam ya, Sam.
Time to show the kids how it's done.
<clears throat> Belki Sam'i de açabiliriz ha. İki karakter birden açmış oluyoruz en azından. Açacak gibi değiliz ama. Ya yok, çok değil ya arkadaşlar. Emin değilim ama yine de bir deneyelim şansımızı. <clears throat> Yok arkadaşlar, açamadık. Bu kostümü de alalım bari. Ama kalsın.
Calm down, everyone.
Tamam, sen de gerekli. Okey okey, biliyoruz aga. Aa. Semi Sandy'yle değiştirelim mi? Ha, değiştirelim ya. Değiştir değiştir.
Calm down, everyone.
Okey, güzel. Ne var? Şu star hediyelerini açalım ilk. Bir şey çıkmaz. Yine de bir şans deneme. <laughs> Ama efsanevi de açacağız illaki. Evet. Zaten karakter çıkarma bilmiyorum ama yine de bir şansımı deneyeyim. Çünkü yıldız gücüleri full. Ve Pem'e kostüm çıktı. İşte. Şans değil. Evet arkadaşlar, bugünlük çok kısa bir Brawl Pass açılımı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.